Kör Hüseyin Paşa bin sekiz yüz altmış iki yılında Patnos'a bağlı Tekmal köyünde doğdu. Babasının erken ölmesi üzerine genç yaşta Haydaran aşireti lideri oldu. bin sekiz yüz doksan birde Patnos çevresinde Hamidiye alayı kurmak üzere Miralay rütbesiyle görevlendirildi. Kuzey bölgesinde oluşturulan alayların içinde Haydaran aşireti büyük bir güce sahipti. Bu bölgedeki alayların hepsi Haydaran aşireti lideri Mirliva Hüseyin Paşa'ya bağlandı. bin dokuz yüz sekiz Meşrutiyeti'nin ilanından sonra diğer bazı Hamidiye alayları komutanları gibi o da kısa bir süre tutuklandı. Ancak bu alaylar Birinci Dünya Savaşı öncesinde hafif süvari alayları şeklinde yeniden yapılandırılırken o komutan olarak görevlendirildi. Kafkas cephesinde savaşa katıldı. Ancak savaş devam ederken İttihatçılar ona güvenmediler ve onu bölgeden uzaklaştırdılar. bin dokuz yüz yirmi beş Şeyh Said isyanına kadar birkaç kez bölgeye gelip gitti. Çeşitli yerlere sürgün edildi. bin dokuz yüz yirmi beş isyanına katılmadığı halde yine Anadolu'ya sürüldü. Oradan kaçarak Suriye üzerinden Irak Kürdistan'ına geçti. bin dokuz yüz yirmili yılların sonunda Ağrı isyanı başladığında Güney Kürdistan'daydı. bin dokuz yüz otuz yılı yaz aylarında İran üzerinden isyana katılmak üzere bazı yakınlarıyla yola çıktı. Kör Hüseyin Paşa kafilesinde bulunan Hoytu aşireti lideri Hacı Musa'nın oğlu Medeni tarafından bir oğlu ve yeğeniyle beraber bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında öldürüldü. Said-i Kurdi'den icazet almadığı için Şeyh Said isyanını desteklemeyen Kör Hüseyin Paşa ilk başlarda Ermenileri Osmanlı'dan korur. Bundan dolayı devletin tepkisini üzerine çeker. Sonra ise Ermeni kıyımında yer alır. Hayatı İran, Suriye ve Türkiye'nin batısında sürgünle geçen Kör Hüseyin Paşa seksen yaşındayken namaz kıldığı sırada öldürülür. Kör Hüseyin Paşa'nın katili olan Medeni Hüseyin Paşa'nın torunu Mehmet İsmail Bey tarafından bin dokuz yüz altmış ikide öldürülünceye kadar devletin sıkı bir işbirlikçisi olarak kaldı.